Hiç suyun bir hafızası olduğunu ve çevresindeki enerjilerden etkilendiğini duydunuz mu? Bilim insanı Doktor Emoto'nun araştırmaları suyun yalnızca fiziksel bir madde değil, aynı zamanda enerji taşıyan bir varlık olduğunu kanıtlıyor. Doktor Emoto'nun çalışmaları suyun çevresindeki frekanslardan etkilendiğini ve bu frekansların suyun kristalize yapısını doğrudan değiştirdiğini gösteriyor. Güzel sözler, dualar ve pozitif enerji suyun frekansını yükselterek hem kristallerinin estetik ve simetrik bir yapıya kavuşmasını sağlıyor hem de suyun enerjisini artırıyor. Arkadaşlar, peki bu nasıl mümkün oluyor? İnsan bedeninin büyük bir kısmı sudan oluşuyor. Her insanın kendine has bir frekansı var. Bu frekanslar çevremizdeki enerjilerle sürekli etkileşim halinde. Pozitif düşünceler, güzel sözler ve dua gibi yüksek frekanslı enerjiler suyun moleküler yapısını adeta şarj ediyor ve enerjisini yükseltiyor. Bu sadece suyun kalitesini değil, aynı zamanda şifa potansiyelini artırıyor. Dinimizde de, kültürümüzde de suya Kur'an-ı Kerim'den ayetler veya dualar okumak, suyun enerjisini yükselterek şifa bulmak amacıyla sıkça uygulanır. Bu kadim bilgi bilimsel bulgularla da destekleniyor. Suyun frekansı insanın frekansı ile rezonansa girdiğinde hem suyun yapısı güçleniyor hem de daha kaliteli, sağlıklı bir enerji ortamı oluşuyor. Bu yüzden suya güzel sözler söylemek, ona dualarla yaklaşmak ve şükürle davranmak suyun arkadaşlar frekansını artırıyor ve onu bir şifa kaynağı haline dönüştürüyor. Pozitif enerjinizle suyunuzu şarj edin. Bu sadece suyu değil, ruhunuzu ve bedeninizi de iyileştirir. Su hem yaşamın kaynağı hem de enerjinin taşıyıcısıdır. Ona güzel sözler söyleyin, dualar edin ve sevgiyle yaklaşın. Suyunuzu şifalandırarak yaşamınızı güzelleştirin. Sözleriniz ve frekansınız hem sizin hem de dünyanın enerjisini yükseltebilir.